Herkese merhabalar. Geçtiğimiz günlerde Oscar ödülleri sahiplerini buldu ve ben de geçmişten günümüze Oscar ödülü kazanan en iyi animasyon filmlerini sizlere hazırladım. Şimdiden iyi seyirler. iki bin iki Shrek. Fiona adındaki bir prenses bir ejderha tarafından kaçırılır. Duloc ülkesinin yönetim hırsıyla yanıp tutuşan yöneticisi Lord, prensesi kurtarmak için Shrek'ten yardım ister. Lord, uygun bir eş olarak Prenses Fiona'yı seçmiştir ve onu ejderhaya bırakmaya hiç niyeti yoktur. iki bin üç Ruhların Kaçışı. Ailesiyle birlikte yeni bir mahalleye taşınan Kami, hayatına giren on yaşındaki bir kızın hikayesini konu almaktadır. iki bin dört Kayıp Balık Nemo. Nemo adındaki küçük bir balığın başından geçen macerayı ele alır. Nemo yaşadığı yere çok fazla ilgi ve merak duyar. Ancak bu eşsiz dünyanın güzellikleri, harikaları olduğu kadar tehlikeleri de çoktur. Bu tehlikelerden Nemo'yu korumak isteyen babası çocuğunu büyük bir incelikle korumaktadır. iki bin beş İnanılmaz Aile. Kötülüklerle mücadele eden bir aileye yardım eden kahramanın bir süre sonra hayatının bu kadar yorucu olmasından dolayı şikayetçi olup emekliye ayrılmasını konu almaktadır. iki bin altı Tavşan Kurt'un Laneti. Sıra dışı Mucit ile onun ilginç ama suskun köpeği köylerinde her yıl düzenlenen sebze yarışmasını tehlikeye sokan aç tavşanlarla mücadele etmesini anlatılmaktadır. iki bin yedi Neşeli Ayaklar. Soğuk coğrafyalardan biri olan Antarktika'nın sevimli yerlileri İmparator Penguenler, kendileri kadar sevimli ve köklü geleneklere sahiptirler. Kendi varlığını ve aşkını ruh eşlerine anlatabilmek için her biri kendi kalbe seslenen şarkısını söylemek zorundadır. iki bin sekiz Ratatouille. Paris'in en iyi restoranlarından birinde yaşayan azimli ve genç bir fare olan Remy, ünlü bir Fransız aşçısı olma hayali kurmaktadır. Ailesinin istekleri ile kendi hayali arasında sıkışıp kalan Remy ve arkadaşı, ışıkların şehri Paris'i alt üst eden eğlenceli bir olaylar zinciri yaşamaktadır. iki bin dokuz Wall-E. İnsanoğlunun bıraktığı çöplerden kendine yeni bir dünya yaratan yalnız Wall-E'nin yalnızlığı başka bir robot olan Eve'nin gelmesiyle son bulur. İki sevimli robotun arasında filizlenen dokunaklı ilişki türlü zorluklara rağmen direnmeye ve ayakta kalmaya çalışır.
iki bin on Yukarı Bak. Hayatının aşkını kaybettikten sonra yalnız yaşayan yaşlı huysuz bir amcadır. Karısı hayattayken en büyük hayalleri birlikte seyahat edip dünyanın en ünlü şelalesine gitmektir. Fakat hayatın telaşesinden dolayı hiç gidememişlerdir. iki bin on bir Oyuncak Hikayesi üç. Annesi tarafından bir kreşe bağışlanan oyuncak kahramanın kendisi ve diğer arkadaşlarının yaşadıkları olaylar anlatılmaktadır. iki bin on iki Rango. Kişilik problemi yaşayan bir kertenkele korkularına yenik düşmüş ve suyu uzun zamandır olmayan bir kasabaya düşer. Kendisini silahşör Rango olarak tanıtmasıyla oluşan olaylar anlatılmaktadır. iki bin on üç Brave, Cesur. Klasik bir krallık geleneğinden gelen kralın kızının kendi kimliğini bulma yolculuğunu konu almaktadır. iki bin on dört Karlar Ülkesi. Filmde Karlar Kraliçesi Elsa'nın kız kardeşi bir dağ adamı ve onun tüm işlerini yerine getiren geyiği işbirliği yaparak Kar Kraliçesi Elsa'yı bulmak ve buz büyüsünü yok etmek amacıyla yolculukları anlatılmaktadır. iki bin on beş Altı Süper Kahraman. Oldukça zeki bir robot tasarımcısı kendisini bir anda bir suç örgütünün içinde bulmaktadır ve olaylar gelişir. iki bin on altı Ters Yüz. Ters Yüz ailesiyle birlikte yeni bir şehre taşınmalarının ardından değişen yaşantısına uyum sağlamaya çalışır ve yaşanılan olaylar anlatılmaktadır. iki bin on yedi Hayvanlar Şehri. Polis olmak isteyen bir tavşanın hayallerinin peşinden gitmesini fakat ulaştıktan sonraki hayal kırıklığını ve yaşanılan olaylar anlatılmaktadır. iki bin on sekiz Coco. on iki yaşındaki kahramanın Ölüler Diyarındaki macerası anlatılmaktadır. iki bin on dokuz Spider-Man. Radyoaktif bir örümcek tarafından ısırılmasıyla bambaşka bir hayata adım atan ve özel yetenekleri olan kahramanın maceralarını konu almaktadır. iki bin yirmi Oyuncak Hikayesi dört. Kaşıktan yapılma bir oyuncağın atıldığı macerayı konu almaktadır. iki bin yirmi bir Soul. Ortaokul müzik öğretmeni Joe bir caz grubu ile birlikte çalışan caz piyanisti olmanın hayalini kurar ve olaylar gelişmeye başlar. iki bin yirmi iki Sihirli Dünya. Kolombiya dağlarında sihirli bir evde yaşayan özel güçleri olan bir ailenin hikayesini konu almaktadır. iki bin yirmi üç Pinokyo. Yaşlı ve yalnız bir marangozun sihirli bir kütükten Pinokyo isimli bir kukla yapması ve bu kuklanın maceraları anlatılmaktadır.
iki bin yirmi dört Çocuk ve Balıkçıl. İkinci Dünya Savaşı sırasında annesini kaybeden bir çocuğun yaşadıklarını ve karşısına gri bir balıkçılın çıktığı olay hikayesi anlatılmaktadır. iki bin yirmi beş Bir Kedinin Yolculuğu. Yalnız olan bir kedinin evi büyük bir sel tarafından yerle bir edilince çeşitli hayvan türlerinin yaşadığı bir teknede sığınak bulur ve farklılıklarına rağmen onlarla işbirliği yapmak zorunda kalır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bana destek olmak istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz.